Özel video. Part 5. Ne yapıyorsunuz ya? İkor meşgulüz. Ne çekiyoruz? Niye? Süper bir reklam varmış da onun için erkek oyuncu arıyorlarmış. Biz de ona katılacağız üçümüz. Başka işiniz yok mu sizin? Yok. Ben de geliyorum sizinle. Tamam. Şu İkor'u yanımıza almasaydık ki iyi olur muydu acaba? Niye lan? Oğlum sen prenssin tabii ki de. Az reklamlarda oynamamışsındır. Oynamadım Rif. Tamam. Tamam ya. Ben ve vücut kısmının harikaymış. Sağ ol. Bizim bir reklamımız olacak. Onunla oynamak ister misiniz? 1000 altın vereceğiz size karşılığında. Olur. Siz galiba reklam çekimleri için geldiniz. Aynen. Evet. Öyle yani, çok yakışıklıyım yani. Aradığımız tip tam olarak bu. Ben mi? Ben. Bir düşüneyim. Olur. Sadece arkadaşlarıma destek gelmişsin ama. İkor. Ne demek İkor seçiyorsun? Ben sanat için gerekirse üstüme bir çıkartırım. Gidin. Direkt beni tut. Rif kendinden geçti. İkor ne demek ya? Neden İkor'u seçiyor? Moralim çok bozuk. Rif geçti geçti. Yani. Trafik reklam boş ver. Kor. İkor'u niye seçiyor? Ben daha yakışıklıyım. Serena. Senin burada ne işin var? Ben de güzel bir reklam için geldim ama o sizin o şırfın yok ki olacak o kız demir aldı. Moralim çok bozuk direkt. <laughs> Tamam geçti Serena. Beyefendi bak uyumlu çift gibisiniz. Yani sağ ol. Bir gelinlik reklamımıza oynamak ister misiniz? Evet. Yani. Tamam. Sizin için de güzel bir reklamımız var. Bir baklavacı reklamı olacak. Onunla oynamak ister misiniz? Vallahi olur. Ben de oynarım.
Oo, dayı dayı tam Muhammed Emin'e göre bunlar. Bir tane de dost gelmiş.
Çok iyi. Nasıl oynarım verin? Sen Rif işin sonunda o şerbet üzerine dökmeyecektin. Ne var yani reklamda havamız olsun dedik. He tamam. Şu afişlere bir bakalım. Kuru reklam herhalde. <laughs> Oğlum Allah'tan bu reklam değil, bu şey reklamı yani. Evet. Enerji arttırıcı reklamı da oynayıp skor. Vallahi biz de vallahi verilmiş satakamız varmış oynamamışız. Oynasaydım ablam beni parçalardı. Beni der döverdi. Ben bu reklamda oynasaydım. Neymiş ki? O, a. Yok ki iki reklamında mı oynamış? Oğlum. Yine verilmiş sen de varmış şansımıza. Yok. Kızlar sen oynasaydın.
Hadi bu reklamları götürelim de biraz aklı başına gelsin bizim rolümüzü çal. Teşekkür etmiş oluruz. Tamam o zaman götürelim. Ama nasıl fotoğraf ama? Lif, o şerbeti dökmeyecektin üstüne. Ne var hani, iyi hava buz oldu. Benim üstüne de çikolata döktün.
Ne edeceksin?
Hem havalı olduk hem yakışıklı. Tamam tamam, biraz böyle cool çıkmış olabiliriz. Valla çok yakışıklı. Bence uyumlu çift gibi çıktık yani. Yeni... Ya bence uyumlu çıktık. Kuzen ben sana ne diyeyim? Babam valla, amcam seni valla çıtır çıtır doğrayacak. Çocuklar neye bakıyorsunuz çok merak ettim. Tilki sen buradan iş var kuzen. Vallahi kuzen sana sormak lazım. Ben de merak. Kor şu reklamını gör. Bu ne lan? Yok sen düşün. Bu ne lan? Bu reklam ne? Bu kıyafetleri giydirmeden anlamıştım. Bikini reklamı. E yok gibi bikini. <laughs> Bakmayın ya. Bakmayın. Vallahi reklamı getirirken biraz baktık. İyi çıkmış ne yok. Bu ne lan? Kartırıcıda oynamışsın bildiğim. Güzel. Tüm yemek buz kralına kapak oldun. 100 yılın magazin haberlerine düştüm. Bak şuna. Yakışıklı Prens Kor enerjisiz birisi çıktı. Vallahi amcam diyor. Oğlum olarak İkor bir daha tek buz kulesine adım atmasın diyor. Diyor. Eyvah. Ben Aklı amcaya göstereceğim ben. Ben asıl o kıza göstereceğim. Bu ne lan? Bikini reklamında oynamışım. Vallahi size sana yakıştı yok ki. Susun. Tamam. Son.